Ben yüz doksan iki yüz elli beş sıfır kırk dört numaralı öğrenci Ahmet Serkan Duman. Şimdi dokuzuncu videomuzdayız. On data import, import'tayız şu an.
The current folder browser lets you explore any files that you have on your computer. If you want to import a file to MATLAB, select the file and click Import Data, or just try double-clicking on it.
Burada diyor ki MATLAB'da diyor, MATLAB programında dışarıdan dosyayı ekleyebiliriz diyor.
If you double-click on a dot mat or mat file, the variables that it contains are imported into the workspace.
Çift tıklayarak dosya ekleme yapabiliriz diyor MATLAB uygulamasında.
If you double-click on an image, it's imported as a numeric array of pixel values.
Görüntülerde diyor, görüntü eklersek diyor, bir J P G dosyası eklersek diyor bunu piksel şeklinde görünür.
If you double-click on a text file or a spreadsheet, well, there are a lot more ways that data could be stored in MATLAB, so the import tool opens.
Şurada Excel dosyası mesela. Bir Excel dosyası eklersek diyor bu şekilde görünür.
Then a preview of the data is shown. The data that will be imported is highlighted in blue. Any missing data in the text file is highlighted in orange, and by default will be replaced with N A N, which stands for not a number. By default, the import tool will import this data as a table, but there are other options available. We'll use a table because the columns contain different data types, but the rows go together.
Tablo şeklinde isterseniz diyor, bu şekilde kolon vektörlerini isterseniz seçebiliyoruz burada.
With a table, you can import all the data into one variable in the workspace.
Seçtikçe istediğimiz şekilde bize ne istiyorsak o geliyor.
The import tool automatically chooses an appropriate data type for each of the variables within the table. You can change these too. The default name for your output variable comes from the file name. It's common for the first row of your spreadsheet to contain headers for each column. Well, the import tool sees that and will use these as the table variable names. When you click the Import Selection button, MATLAB imports the data and then creates the variable in the MATLAB workspace.
Kolonun direkt ismini yazabilirsin diyor burada ve sonra kaydedebilirsiniz diyor. Zaten birazdan örneklerde de göreceğiz. Evet. Burada diyor mesela şu tablonun diyor mesela bir değerini atamak istersek diyor load data file tablosu olarak load data file tablosunu dediğimiz zaman bu tabloyu ekliyor bize, kaydediyor. Elements tablosu bu da. Şimdi element tablosundan bir tane kolonunu yazdırmak istersek bu şekilde D değişkenini ata diyor. D eşittir yine bakın tablodaki bir tane şu kısmı mesela density kolonunu yazdır dediğimiz zaman bu kolonu yazdırıyor direkt bize. Hmm. If you...
Ee, bir hesaplama yaptırmak istersen ille değer atamana gerek yok diyor. Direkt hesaplama yaptırabiliriz diyor. Mesela data height yards çarpı sıfır dokuz sıfır dokuz bin yüz kırk dört diyor. Ee, bunu yükseklik, şu yükseklik bu metre, metre cinsinden kaydedebilirim diyor. Yükseklikle bunu yaptığın zaman metre cinsinden kaydedebilirim diyor. Görelim şimdi bir tanesini. Bunu kolon olarak ekliyorsun. Bunu ekstradan mesela bu tabloya direkt ekliyorsun. Tekrardan bir değişken ya da bir tablo oluşturmana gerek yok diyor. Bunu yaptığımız zaman deneyelim. Bakın buraya mass adı altında yeni bir kolon ekledi ve bunu çarptı. Density ile volume biri çarpıp buna ekledi. Bu şekilde buraya yazdı. Yani bunu bu şekilde ekleyebiliyoruz. Burada niye hata verdi? Yeni task'imize geçelim. Burada task üçte e, küçükten büyüğe, büyükten küçüğe doğru sırayabileceğimizi söylüyor. Mesela şuradan yaptığım zaman büyükten küçüğe doğru sıraladı. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıralayalım mesela. Bu şekilde küçükten büyüğe doğru sıralayabiliriz. Şöyle yapalım. Bu şekilde e, Buraya da yazdıralım. Elements eşittir sort için, sıralamak için sort rows elements virgül s. Bak, yeni bir oluşturup küçükten büyüğe doğru burada sıralandı. Görüldüğü üzere. Burada da bize feature pratikte de diyor ki bir, bir, birden üçe kadar olan satırları ve bütün sütunları yazdır ve top üçe ekle diyor. Birden üçe olanlar bütün hepsini top üçe ekle diyor. Görüyorsunuz. üç tane yazdı.